Ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Rabbimizden aldığı vahyi bize getiren, örnek ilk günden bugüne, bugünden kıyamet gününe kadar imana ve Kur'an'a hizmet eden ve edecek olan bütün iman kardeşlerimize selam olsun. Rabbimiz de bizi o güzel halkanın içerisinde eylesin ve hiçbir zaman ayırmasın. Şimdi kıymetli kardeşlerim, fazla vaktimiz yok. Bugün gençlerin okuduğu hutbeleri beraberce dinledik. İnşallah ezana bir 5-10 dakika kala da o gençlerin bir törenini yapacağız beraberce. İstedik ki şöyle Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düşmüşken sizler de gençlerin bu heyecanına, bu sevincine şahitlik edin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, sözü şuradan almak istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin 23 yıllık risalet hayatında önemli bir parolası vardı. O da insan kazanmak üzerineydi. Bakın bugün biz işte internette, sosyal medyada bu ara çok yayıldığı için ve insanların da gündemine girdiği için böyle namazla alay eden, ezanla alay eden bazı videolar var, gördünüz. Ben bu videoları bazı kardeşlerim getirip de bana gösterince ilk aklıma ne geldi biliyor musunuz? Allah Resulü'nün biliyorsunuz müezzinleri var. İşte bunların en başında hepimizin bildiği Hazreti Bilal geliyor. Allah Resulü'nün bir müezzini daha var. Abdullah İbni Ümmü Mektum diye. Nasıl oldu o Mescid-i Nebevi'ye müezzin biliyor musunuz? Medine'de Allah Resulü mescide gidiyor. Hazreti Bilal ezan okuyor. Bir de bakıyor ki o genç okunan ezanla alay ediyor. Yani ezanla bir şekilde nasıl bir sesler çıkarıyorsa artık kendince eğleniyor. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü ezanla alay eden o gençten Mescid-i Nebeviye'ye müezzin çıkardı. Biz niye üzülüyoruz? Niye telaşlanıyoruz? Aslında korkumuz gençlerin bu halde olması değil.
Bu halde gençler gördüğümüzde ne yapacağımızı bilememekten kaynaklanıyor. Sonuçta bizim şikayet ettiğimiz her şey bizim ellerimizden çıkıyor. Onun için bir şeyi çok iyi anlayacağız. Biz adam kaybetmek üzerine mi yaşıyoruz, adam kazanmak üzerine mi? Bazen geliyor mesela gençler. Namaz kılmayanın, oruç tutmayanın, tesettüre girmeyenin, şöyle yapanın, böyle yapanın hükmü nedir? Ya onun hükmünün ne olduğunu sen ne yapacaksın? Sen senin vazifene bak. Onun hükmünü Allah verecek zaten. Ama Allah senin hakkında da bir hüküm verecek. Anlattın mı, örnek oldun mu, aktardın mı, sevdirdin mi? Muhabbetle, merhametle bu işi onlara aktarma adına bir çabanın içerisinde oldun mu, olmadın mı? Sen ona bakacaksın. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Tamam da açlık sadece mideyle alakalı mı? Sen evinde hatimler okuyorsun, namaza gidiyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun ama bakın bugün teheccüde buradaydık. İbrahim Hocam bir şey rica etti cemaatinizden, hepinizden. Gelirken sadece gelmeyeceksiniz. Bir davetçi gibi davet de edeceksiniz. Gittiniz mesela bir komşunuza, kapısını çaldınız. Dediniz ki Sümbül Efendi Camisi'nde falan yerde bir tefsir dersi var. Bir hadis okuyoruz. İlmi bir meclis kurduk. Arkadaşlarla oturduk. Niye yaratıldık bunu konuşuyoruz. Davet ettiniz. Davet ettiğiniz komşunuz sizin davetinizi kabul etmedi. Etmeyebilir, edecek diye bir şey yok. Allah Resulü İslam'ın ilk yıllarında çadır çadır gezdi, yüzlerce kapı yüzüne kapandı. Bizim de kapanacak yani çaldığımız her kapı yüzümüze açılacak diye bir şey yok. Bu işin zaten kuralında da bu yok. Ama diyelim ki sen o kardeşini çağırdın, senin davetine icabet etmedi. Hatta ne yaptı biliyor musun? Bir de seninle alay etti. Seni incitecek şeyler söyledi. Şimdi asıl cümle şimdi geliyor. Sen ertesi hafta yine gidip o komşunun kapısını çalabilir misin? Çalabilir miyiz? Onu var ya levyeyle çalarız herhalde. Bizde sistem böyle işliyor. Yok. Sen yine gidip o kardeşini aynı uslupla, aynı dertle, aynı çabayla bir daha davet ediyorsan, inanın sen eli değil ayağı öpülecek adamsın. İşte bu iş böyle adamlarla yürüyecek. O bana yan baktı, o bana şöyle dedi, o bana böyle dedi dersek biz bu işi asla ve kat'a yapamayız. Bakın buradan defalarca ben sizlere bir sahabiyi anlattım. Yine anlatayım da sözümü ondan bitireyim. Şimdi de adı gelmedi aklıma. Gelirse söylerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin defalarca gittiği biri var Medine'de. Defalarca gidiyor.
Bir gün yine onun kapısına giderken 14 defa gittiğine şahitlik eder kaynaklarımız. Giderken yolda Hazreti Ömer'le karşılaşıyor. Hazreti Ömer diyor ki nereye gidiyorsun ya Resulallah? Gene ona mı gidiyorsun? Evet Ömer, ona gidiyorum diyor. Hazreti Ömer içerliyor böyle. Diyor ki ya Resulallah, Allah aşkına sana yazık değil mi ya? Şöyle ciğeri beş para etmeyen adamların ayağına niye gidiyorsun ya? Sana yazık değil mi? Yine seninle alay edecek, sana şöyle şeyler söyleyecek, seni incitecek diye Hazreti Ömer Allah Resulüne böyle cümleler kuruyor. Allah Resulü diyor ki Ömer diyor, biz adam kaybetmeye değil adam kazanmaya geldik diyor. Ve biliyor musunuz 15.sinde o ismi Allah Resulü İslam'ın saflarına katmaya vesile oluyor. Allah'ın hidayet nerede ne zaman vereceği belli değil ki, yani hiçbirimizin hikayesi bitmedi. Bugün camidesin, yarın cenazeni nereden kaldıracakları belli değil. Hiç kimse kendini garantide görmeyecek. Kendisini yarın başka yerlerde, düşük yerlerde görenler de ümitsizliğe kapılmayacak. Onun da hikayesi bitmedi. Hepimiz her zaman uyanık olacağız ve her an ayağımız kayabilir ihtimaliyle dikkat üzere yürüyeceğiz. Şimdi aradan yıllar geçiyor. O Allah Resulü'nün 15. kez gidip de hidayetine vesile olduğu isim sahabi oluyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiş, Hazreti Ebu Bekir de vefat etmiş, Hazreti Ömer'in döneminde o isim şehadete yürüyor. Ve Hazreti Ömer onun cenaze namazını kıldırıyor. Geliyor musalla taşının başına, dönüyor cemaate, diyor ki ey cemaat, bugünün jargonuyla söyleyelim. Şu musallada yatan zat var ya, eğer o gün Resulullah beni dinleseydi ve gitmeseydi onun kapısına, cehenneme odun olacaktı. Ama Resulullah beni dinlemedi, gitti onun kapısına, anlattı ona sabırla, anlattı ona çabayla, gayretle, neticeyi Allah'tan bekledi. Allah da onun gönlünü hidayete açtı ve bugün o sizin karşınızda bir şehit olarak son yolculuğuna gidiyor. Allah ona da hepimize de rahmet eylesin diye Hazreti Ömer sözünü böyle tamamladı. Onun için kıymetli kardeşlerim, sözümün sonu şu olsun. Hepimizin hayat günleri geldi geçiyor. Kâr olarak elimize geçecek olan şeyi söyleyeyim. Allah diyelim ki 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl, 80 yıl, 90 yıl neyse bereketle yaşamayı nasip etsin hepimize ama bu kadar yıl yaşadıktan sonra kendi kendimize şu soruyu bir soralım. Ben bu kadar yıl yaşadım, kaç kişiye Allah'ı sevdirdim? Kaç kişiye namazı sevdirdim? Kaç kişiye Kur'an'ı sevdirdim? Kaç kişiye Allah'ın ilkelerini ve yasalarını sevdirdim? Kaç kişiye tesettürü sevdirdim?
Bunu kendimize sormamız lazım. Eğer sürekli olumsuz örnekleri gözümüzün önüne getirerek onların şikayetiyle bir ömür sürersek bu çabasızlığımızın mazereti olarak Allah katında kabul edilir mi? Vallahi biraz zor. Onun için bütün dünyayı düzeltemeyiz. Herkesi düzeltemeyiz. Bu vazifemiz de değil, gücümüzün de üzerinde, haddimiz de değil. Ama bir şey var ki elimizin yetiştiği, gözümüzün gördüğü, takatimizin vardığı, adımlarımızın yetiştiği yerlerle ilgili sorumluluklarımız var. Allah bu sorumluluklarımızı anlamayı ve bir hakkın yerine getirmeyi her birimize nasip eylesin. Gençlerimiz inanın çok güzeller, tertemizler, pırlantalar ama bu yol rehbersiz yürünmez. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kömür gibi insanları altına çevirdi. Bırakın kömür gibi insanları altına çevirmeyi, biz bazen altın gibi gençler geliyor da kömürleştirip gönderiyoruz. Onun için ne olur? Nasıl Allah Resulü kızlarını diri diri gömen, her türlü günahı utanmadan irtikab eden o nesilden bir sahabe nesli çıkardıysa, o cahiliye asrından bir asr-ı saadet çıkardıysa, aynı Kur'an elimizde, Resulullah'ın sünneti elimizde, sahabenin hayatları elimizde, bize düşen biraz o dünyaya dalmak. O dünyaya dalarsak biz de gençlerimiz de bu kirli dünyayı daha iyi tanıyacak ve asla itibar etmeyecekler. Çünkü bir şeyin hakikatiyle tanışan, bir şeyin gerçeğiyle tanışan, bir şeyin orijinaliyle tanışan onun sahtesine ve yan sanayisine asla ve asla prim vermez. Allah her birimizi bu hakikat yolunun layık yolcularından eylesin. Yolu utandıracak ne sözü ne de ameli üzerimizde barındırmasın. Bizi bizden önceki iyileri örnek alanlardan eylesin ve bizi kendimizden sonra gelecek olan neslimize de ibret olmaktan muhafaza eylesin ve örnek olanlardan eylesin. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hazır mıyız hocam? Peki, buyurun, sahne sizin. Bu masayı alalım mı arkadaşlar? Gerek var mı? Alalım mı? Tamam.
Tüm belgeleri alalım. Poşette.
İlk üç mü olacak?
Hocam.